Kabak dolması yapacağız. Sabahtan geldik. Toplayıp gideceğiz şimdi. Evde dolma yaparken neyin görüşmek üzere. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Zeytinyağlı kabak çiçeği dolması yapacağız. Şöyle şu bıyıkları var. Şu bıyıklarını şöyle koparın arkadaşlar. Şunları ayıklaması da budur işte. Hemen şurasından şu fazla sapı kırdık mı? İçerisinde polenini kesinlikle almanız gerekiyor. Bakın şöyle içerisinde polenimiz var. O göbekte onu hemen ister çay kaşığı ister tatlı kaşığıyla, değilse çok yoğun yoğun mu yoğun bir tat bırakır, polen bırakır dolmamız arkadaşlar. Şu şekilde çok kolay. Şöyle bu polenimizi şunları ayıklayacağız. Bu dolmaya hazır hale gelmiştir şöyle. Evet, hemen içimizi hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Soğan oldukça bol doğrayın. Ben 4 adet orta boy soğan doğradım. Bir çay bardağına yakın sıvı yağı tencereme koydum. Hemen tencereme soğanlarımı indireceğim. Soğanlarımızı iyice soteleyeceğiz arkadaşlar. Ben pirincimi bardakla ölçtüm arkadaşlar. 3 su bardağı pirinç koydum buraya. 3 su bardağı pirincimi iyice yıkadım. Suyu durulanana kadar sonra 10-15 dakika ılık suya pirincimi ıslattım ve suyunu aldım. Bu şekilde burada dinleniyor. 3 su bardağı pirincimiz var burada. Benim çünkü şeylerim bayağı çok. Çiçeklerim bayağı çok. Eğer kaşıkla yaparsanız, diyelim ki elinizde 20 tane şeyiniz varsa, 20 tane çiçeğiniz varsa 10 kaşık içerisine pirinç koyacaksınız. Burada taze nanem var, taze maydanozum var. Dileyen içerisine dereotu koyabilir sadece. Ben nane ile maydanoz koyacağım. Evet canlar, baharat olarak ne koyuyoruz içerisine? Tuzumuz var, karabiberimiz var, kimyonumuz var, yeni baharımız var ve tarçınımız var. Baharatımız bunlar. Gördüğünüz gibi benim soğanlarım suyunu bayağı bir çekti. 3 su bardağı pirincimizi içerisine ekleyelim. Pirincimizi iyice kavuralım. İçelim baharatlarımıza içerisine arkadaşlar neyimiz var? Burası demeyi unuttum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kadar böyle kuş üzümüm var. İçerisinde yıkadım iyice. Onu ekleyelim. Şöyle yarım çay kaşığı tarçın. Yine yarım çay kaşığı bu şekilde yeni bahar. Yarım kaşığı kimyon. Fazla baharat sevenler şöyle karabiberi de yarım çay kaşığından birazcık fazla. Tuzunu dolu dolu 2 çay kaşığı koyacağız. Hepsi bu kadar. Hemen şöyle bir çevireceğiz bunları. Birebir koyacağız arkadaşlar. 3 su bardağı pirince 3 su bardağı su katacağız.
Dolu bir çay kaşığı şeker ekliyoruz. Toz şeker. Çok az pişecek arkadaşlar. Şöyle suyunu bir tık hemen çekeceği zaman kapatacağız altını. Ağzını kapatalım. İç pilavımız arkadaşlar şöyle 8-10 dakika ya yakın pişti. Bu şekilde olacak. Şöyle lapa şeklinde. İyice tane tane pilav olmasını beklemeyin. Hemen altını kapatalım. Altını kapattık. İçerisine nanemizi ve maydanozumuzu ekleyelim. Naneyi, maydanozu abartabilirsiniz. Daha çok doğrayabilirsiniz içerisine. Evet, kenara alalım, biraz soğusun. Fazla taşmayacak kadar. Çünkü pirincimiz pişmeye devam edecek. Çok fazla basmayın. Patlamasın dolmalarınız. Şu şekilde kenarlarını kapattık. Dolmamız budur arkadaşlar. Hemen şöyle tenceremiz kapak olacak şekilde bu şekilde yerleştirelim. Şöyle. Evet canlar, dolmalarımızı yaptık. Şöyle gelinimle hemen tencereye sıralıyoruz. Ona 100 adet dolmamız var arkadaşlar. Şöyle kabak çiçeği dolmamız var. Bunun normal salçalı dolması da var arkadaşlar. Normal salçalı bildiğimiz dolma türü. Onunla yapabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi böyle zeytinyağlısını yapın. Lezzet patlatın arkadaşlar. Şöyle herkesleri kendinize hayran bırakın. Adeta midye dolması yiyorsunuz arkadaşlar. O kadar iddialıyım. O kadar güzel ki. Şahane bir dolma. Şöyle ben 100 adet doldurdum. Dediğim gibi canlarım, tam bir lezzet bombası. Üzerine bir adet limon sıkacağım. Limon dilimleri atacağım üzerine. Yerken de limonla yiyebilirsiniz. Ben yoğurtla değil, tamamen soğutacağım. Tamamen soğuyandan sonra bol limonlu olarak tüketeceğim arkadaşlar. Zeytinyağımızı göz kararı verelim arkadaşlar. Ne kadar vereceğiz zeytinyağımızı? Şöyle yarım çay bardağından bir tık fazla zeytinyağımızı üzerine gezdirelim. Üzerine limonumuzu sıkalım. Üzerine yarım limonumuzu sıktık. Dilerseniz tüm limon sıkın arkadaşlar. Limonumuzun kabuğunu da şöyle üzerine kondurduk. Suyunu verelim.
Suyunu ne koymuştuk canlar? 3 su bardağı pirinç, 3 su bardağı suyla pişirmiştik. Şimdi 3 su bardağı da su üzerine koyduk. İçinin zaten tuzu tam, biraz üstüne olacak şekilde şöyle tuzumuzu, 1 çay kaşığı tuzumuzu üzerine gezdirdik. Tabağımızı kapatalım. Altı harlı ateşte hemen kaynayınca en kısık ateşe alacağız arkadaşlar. Kabaklarımız şöyle sap kısımları pişene, pirinçlerimiz pişene kadar. Evet, dolmamız tam 20 dakika pişti. Bu şekilde 20 dakika pişti arkadaşlar. Şöyle çatalı bir saplayalım. Evet, lokum gibi olmuş. Hemen altını kapatıyoruz. Tamamen soğuyacak. Ben soğuk istiyorum. Eğer salçalısını yaparsanız, normal dolma gibi yaparsanız arkadaşlar ılık ılık yiyebilirsiniz yoğurtla. Ama ben limonla yiyeceğim. Böyle midye dolması tadında yiyeceğim. O yüzden kendi haline bırakacağım. Ağzını da kapatacağım. Bu şekilde ılımlansın kabağım, soğusun. Evet canlar, geldik finalimize. Üzerine şöyle limonu biz bol bol sıktık arkadaşlar. Bu şekilde şöyle adeta midye yiyormuş gibi. Gerçekten mükemmel. Mükemmel ötesi bir şey arkadaşlar. Şöyle kesinlikle tavsiye ederim. Tam zamanı. Bu muhteşem ötesi. Gerçekten bayılacaksınız. Şöyle lokum gibi. Hiç bir tane mi bir tane dağılmadı arkadaşlar. Kabak çiçeğinden dolmamızı yaptık. Tarlamızdan toplayıp geldik çiçeklerimizi. Dolmamızı yaptık. Muhteşem dolmamızı ve tükettik. Şöyle hemen size şimdi tabak hazırladım. Evet arkadaşlarım, bir dahaki çekimlerde, videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle, umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, kanalımda kalın.